Herkese iyi günler. İstanbul 6 için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 8 numaralı Mr. Baybars, 4 numaralı Last Tango ve 7 numaralı Kaptan Marshall'ı ben birlikte değerlendireceğim. Altının ikinci ayağında 3 numaralı Kuryo'dan iyi bir yarış bekliyorum. Tek rakip gözüküyor 7 numaralı Flying Space. Altının 3. ayağında son yarışında tek önerdiğim 2 numaralı Bonnie Bomb'u tekrardan tek öneriyorum. Altının 4. ayağında 1 numaralı Baytayları küçük kuponlar tek yazabilir. 5 numaralı Zincir Koparan Halis Karataş'ta tek rakip gibi gözüküyor. Altının 5. ayağında 5 numaralı Little Frankel'i küçük kuponlar tek bırakabilir. At yazmak isteyenler ilk etapta 7 numaralı Jacoboy ve tuttuğu varsa yanına ekleyebilir arkadaşlar. Altının son ayağında 1 numaralı Canım Çıtır'ı ben çok ön planda tutuyorum. 7 numara Rusya, 11 Ulu Arat ve 2 numaralı Subike daha sonraki ihtimaller olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.